Merhaba.
Merhaba çocuklar. Oğlum Deniz geçenlerde benden bir şey istemişti. Zoom'da dedi, arkadaşım da arka planı gördüm dedi. Bana da yapar mısın dedi. Ben de tabii ki dedim. Buldum, öğrendim ve şimdi sizlerle de paylaşmak isterim. Sizlerin de yapabilmenizi, öğrenmenizi isterim. Önce Zoom uygulamasını açıyoruz. Zoom uygulamasını açtığımızda şuradan göstermek için hemen bir tane ders açtım. Meeting, toplantı başlattım. Evet, Deniz de burada. Merhaba dedi Deniz kendine.
Merhaba.
Merhaba. Evet.
Azıcık şaşkın çıktım.
Şimdi şu gördüğünüz işaret uygulamalarda genellikle ayarlar işaretidir. Ayarlar yazmazsa settings ya da controls yazar. Buraya tıkladığımızda settings'e karşımıza seçenekler gelir.
King.
Hangi konuda ayar yapmak istiyorsan, tabii bu benim kullandığım uygulama İngilizce olduğu için ben size onları çevireceğim. Video zaten biliyorsunuz ne demek olduğunu. Audio zaten şekillerden de anlatılıyor. Bu kamera ayarları, bu ses ayarları, ekran paylaşma ayarları, konuşma ayarları, chat ayarları. Backgrounds and filters dediği de arka plan ve yüz şekilleri, yüz filtreleri.
Arka plan ve yüz şekilleri.
Buna tıklıyoruz. Background and filters ya da arka plan ayarlarına tıklıyoruz. Karşımıza çıkan seçenekte iki tane yer var. Önce burada Virtual Backgrounds yani sanal arka planlar var. Bunlardan mesela uzayı seçelim. Astronot olalım mı?
Evet.
Uuu, uçmaya başladık. Sonra korona var değil mi?
Uçuyorum.
Korona.
Aynen.
Koronada biz ne yapmalıyız dışarı çıkarken?
Maske takmalıyız ama bu sefer sinema gözlüğü yapabilir miyiz?
Maske takmalıyız. Sinema gözlüğü de yaparız. Önce maske yapalım.
Bence de.
Hop. Yoksa beyaz mı?
Geç maske.
Maskeyi bana verdi. Al bakalım sen al maskeyi.
<laughs> Ana!
Şimdi bana ver.
<laughs>
Hop. <laughs>
Çok güzel.
Evet. Gözlük alalım mı bir de?
Evet.
O zaman sinema gözlüğü neredeydi?
Bak en altta.
Oo, burada bir tane de motosiklet gözlüğü var. İstersen bu da olabilir.
Tamam. Olur. Maske sinema gözlüğü. <laughs> Bana verdi de. <laughs> Çok güzel. Al baba.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ah, geçmedi. Evet, kendini kaçır şimdi Deniz. Hop. <laughs> Evet, ekranda kimi algılıyorsa çocuklar, ekranda algıladığı kişiye uyguluyor filtreleri de. Video filtrelerinde.
Ben de bir şey yapayım.
Seçeneklerden istediğinizi seçerek değiştirebilirsiniz.
Olmuyor mu?
Oluyor.
<laughs> Çok komik olmuş.
Gözlerinde gökkuşağı ve gülen surat. <laughs> Hadi bir de kulak yap. Ya da toka yap kendine, toka yap.
Kulak.
Kırmızı olan.
Toka mı? Hah, burada. Çok güzel oldu.
Aa, ne kadar yakıştı değil mi?
Aynen.
Ressam olmak ister misin?
Evet.
<clears throat> Kırmızı olan da ressam şapkası sanırım.
Uuu. Uzayda resim yapan adam. Evet.
Şunu yapalım bir de.
Lollipop. <laughs> Oo, çok şekerli. Az yemeliyiz ama, değil mi?
Iy, İğrenç.
Evet. Tamam, hadi bana müsaade et. Öğrencilerimle vedalaşayım. Sizler de yapmayı deneyin çocuklar. Bir dahaki canlı dersimde sizlerden de güzel, yaratıcı fikirler bekliyorum. Şimdi Korsan Kaptan olarak hepinize iyi geceler diliyorum.
Baba buyur. Buyur babacığım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sana aldı.
<laughs> Ve korsan, buranın en büyük korsanı benim.
<laughs>
Tamamdır.
Ben bu gözümle de görebiliyorum.
<laughs> Ama o sanal diyor bak, video sanal. Sanal demek gerçekte olmayan, sadece efektlerle yapılmış demek. Çocuklar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.